Herkese selam. Stradivarius indirimden aldıklarıma gelin beraber bakalım. Hem yazlık hem de kışlık alışveriş yaptım. Sanırım ben bir beyaz elbise aşığı olabilirim. Dolabımda bir sürü beyaz elbise var. Ama bu da çok güzel değil mi sizce? Enfes bir elbise değil mi ya? Keten kumaş, yazın böyle tiril tiril. Yani bir an önce yaz gelsin istiyorum. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Hanım hanımcık bir elbise. Bu elbise de tiril tiril keten kumaş. Buna da ayrı bayıldım. Yani seçimlerim elbise konusunda on numara beş yıldız bence. Aldıklarımın devamı part ikide. Takipte kalın.